1072 Büyük Selçuklu Devleti'nin 2. Sultanı Alparslan vefat etti. 1642 Abel Tasman, Tazmanya'ya ayak basan ilk Avrupalı oldu. 1859 İngiliz doğa bilimci Charles Darwin, Türlerin Kökeni adlı kitabı yayınlayarak evrim kuramını ortaya attı. 1927 Ankara'da Heinrich Krippel tarafından yapılan Zafer Anıtı açıldı. 1928 Türkiye Büyük Millet Meclisi Atatürk'e Millet Mektepleri Başöğretmenliği unvanını verdi. 1934 Bakanlar Kurulu kararıyla Ayasofya Camii'nin müze olması kabul edildi. 1934 Cumhurbaşkanı Gazi Mustafa Kemal, meclisten çıkan kanunla Atatürk soyadını aldı. 1939 Gestapo, Çekoslovakya'da 120 öğrenciyi öldürdü. 1941 İkinci Dünya Savaşı ortamında pasta ve unlu yiyeceklerin yapımı yasaklandı. 1961 Birleşmiş Milletler nükleer silah yasağını Amerika'nın protestosuna karşın kabul etti. 1976 Van ve çevresinde Çaldıran Muradiye'de etkili olan 7,2 büyüklüğündeki depremde 3840 kişi öldü. 1981 Türkiye'de Atatürk'ün 100. doğum yıl dönümü olan 1981 yılında 24 Kasım'ın her yıl Öğretmenler Günü olarak kutlanması kararlaştırıldı. 1983 İsrail, Trablusşam'da tutuklu 6 İsrail askerine karşılık 4800 Filistinliyi serbest bıraktı. 1988 Sürgünde bağımsız Filistin Devleti kuruldu. 1989 Hakkari'nin Yüksekova ilçesinin İkiyaka köyünde çoğu kadın ve çocuk olmak üzere 28 vatandaş teröristlerce katledildi. 1990 Türk elektronik müziğin öncülerinden ve klasik batı müziği bestecisi Bülent Arel vefat etti. 2000 Türk oyuncu Önder Açıkalın vefat etti. 1994 Galatasaray Barcelona'yı 2-1 yendi, kutlamalarda 3 kişi öldü. 1996 Anavatan Partisi Genel Başkanı Mesut Yılmaz'a Budapeşte'de Hilton Oteli lobisinde yumruklu saldırıda bulunuldu. 2005 Picasso İstanbul'da sergisi Sabancı Üniversitesi Sakıp Sabancı Müzesi'nde açıldı.